Hadi gir içeri. Üşütüyorsun. Sonra siyatiğim var diye gece sabaha kadar uyutmuyorsun insanı.
İyi böyle. Eve giresim yok.
Ömer aradı. Selamı var.
Sana uydum, gizledim çocuktan. Her şeyi söylemeliydik. Yanlış yaptık. Şimdi gelecek. Ali nerede? Hapiste. Tekneye ne oldu? El koydular. Eve ne oldu? Elimizden aldılar. Ya nasıl toparlayacağız Ömer'i?
Ben toparlarım oğlumu, toparlarım. Sen karışma. Hadi içeri gir. Bak oğlan gelip bir de senin için hastanelerde uğraşmasın. Hadi Mustafa, hadi, hadi.